Hakikaten.
Yemeğim nerede?
Kontenjanlara bak.
Bu ne be?
Anamın amında.
Asla bunları kazanamam.
Siz kocamın kim olduğunu biliyor musunuz?
Kocaman.
Valla şu yaka mikrofonunu tak Eren.
Onu yapın.
Beni dinim Allah'ımı çıkarma Eren
Eren sen cenaze mi
Ya bu sefer de çekmeyelim.
benim. Ona kodumun
Değil mi?
Bu sefer de
çakalı.
Kendimiz oynayalım diyor.
ben çekmiyor. Onu yapıyordum ben de Ahmet, evet.
Ben bazen çekiyorum.
Abi ne istersin sos?
<laughs> Ya salak.
<laughs> Ben bazen kendim...
Acı atıyorum abi.
Ee,
Hoş geldiniz. Merhabalar.
hoş bulduk hocam. Ee, bizim oğlanın bir
Merhabalar.
Hocam merhaba.
bölümü biz bu...
Merhaba, merhaba. Hülya ben.
Hocam e, bizim oğlanın bir bölümü bir şey yapalım. Seçiverelim. Şimdi seçim sürecindeyiz.
Hoş geldin.
Merhaba, merhaba, hoş bulduk hocam.
Merhaba. Ne yapacağız şimdi?
Hocam e, oğlanı e, oğlanı bir bizim e, süper zeka bu.
Ne yaptık? Derece olarak ne yaptık?
Ay, oğlum inanılmaz zeki.
Süper zeka ilk üç bine girdi.
Çok zeki.
üç bindeyiz.
Evet.
İlk üç bine girdi.
Tam sıralaman ne bir tane?
Tam sıralama beş yüz altmış yedi. O ilk üç bine kadar sayabiliyor sadece.
beş yüz altmış. E çok
Süper zeka biz
Evet.
güzel.
bunu biz bunu bir çal bu biz bunu yemedik içmedik
Çok güzel, tamam.
İnşallah.
Bölüm olarak ne
Şey
okuttuk.
düşünüyoruz?
İnşallah doktor olacak.
ama ha, yerleşim
Mühendis, mühendis, mühendis.
Allah'ım nasip etsin inşallah.
Mühendis olacak inşallah.
Sen ne istiyorsun bir tane?
Mühendis.
ben sanatçı olacağım.
Tamam. Bölüm olarak ne istiyoruz?
Hocam ben yanımda getirdim.
Heh.
O nedir?
Bizim oğlanın bölüm için şöyle göstereyim.
Hocam mühen- mühendis olacağım diye, mühendis
Ne, ne var?
Şöyle mühendis olacak.
olacağım diye bana direkt
Ama
Şöyle darbeli matkap var bende.
aynen darbeli aldı.
ama biz onları şu an zaten bir
Darbeli matkabının hocam.
Bak bir dakika ya.
kullanmıyoruz ya.
Hocam darbeli matkabı bak bir şöyle kullanacak ben ona.
Ay ilahi.
Şöyle, hocam işte bizi oku bizi okutmadılar.
Gerçekten böyle bir şey görmedim.
Bizi
<laughs>
Evet.
okutmadılar.
İsminiz neydi beyefendi?
Benim isim Necati.
Necati Bey ama okulda kullanacaktır o zaman. Şu an buna ihtiyacımız yok.
Hocam bir dakika.
Bırak şunu be. Bırak, ne yapıyorsun ya?
Bir dakika hanım.
Bırak ya.
Oğlanın önünü kapatma.
Sizin isminiz nedir hanımefendi?
Benim adım Virgül.
Virgül.
Evet, benim adım Virgül.
Virgül. Necati vir ve Virgül.
Ee, hanımefendi ben de oğlumun doktor olmasını istiyorum.
Evet.
Siz buna bakmayın. Bu geri zekalıya.
Tamam. Yani şöyle beş yüz altmışa mükemmel bir şey bu arada.
Ya bıraksana
Tebrik ederim.
Ya e, girdik
Bir dakika
şunu ya.
hocam girdik.
Ne
takacağım karı ya.
Ama ben...
yapıyorsun ya?
Da
Hocam evde gü-
Ne getirdi bunu mal?
Siz ne?
ya ya dur bir takayım şunu bir ya.
Sen keşke annen baban gelmeden
Ay kafayı yiyeceğim
ya
yazsaydın bana.
ya.
hocam ben zaten anlamıyorum ki şu.
Şey bir hocam bir priz var mı? Prizle şunu bir çalıştır.
Çalıştıramayız onu burada ama.
Ama ben oğlanın bölümünü göstereceğim.
Burası benim ofisim ama.
Necati.
Oğlanın bölümü göstereceğim.
Siz göstermeden de ben
Oğlum şunu bir
Necati.
anlayabiliyorum.
eline al.
Vallahi
Bak vallahi mühendis olacak.
Ama istemiyorsa çocuk onu
Bak şu penseyi bir al oğlum
Ay
yapamayız ya.
eline.
ben şey
Şu an bunun
inanmıyorum ya.
sanatçı olmak istiyorum ama.
Gerizekalı bu ya.
Hocam bu
Ya
Bak mesela
e, tıp gelir mi?
bıraksana şunu be adam.
tıp gelir, tıp gelmez olur
Tıpa
dur
mu?
gitmesin ama.
hocam ben de sanatçı olacağım.
E, ista itü.
Canım.
Bak oğlum sen gene
Hı.
Tamam da
Bak
sanatçı ol.
sıralama, sıralaman çok iyi.
bak gördün mü sanat.
Sen
Oğlum bu öyle değil bu.
sen sözel çözdün mü hiç? Edebiyat falan yaptın mı?
Edebiyat da yaptım. Benim şey sözelde
Tamam, eşit ağırlıkta sıralaman nasıl?
Hayır öğretmenim ben diyorum ki.
benim zaten eşit ağırlıkta beş yüz altmış sekiz, sayısalda dört yüz.
Ha tamam.
Nasıl? Sayısalda dört yüz.
Evet.
Bir saniye. Tamam o zaman zaten.
Hocam süper zeka.
Ee, Koç Elektrik Elektronik geliyor yüzde yüz burslu.
Ben
Hocam koça gitmesin.
Nereye gitsin?
Koçun maaşları iyi değil.
Medipol, Bilkent.
Hocam benim eltimin kızı İzmir'de okudu.
Tamam. Tamam.
Tıpı. Çok güzel.
Ama zaten İzmir'den daha yüksek tıpları da kazanabiliyoruz biz.
Çok güzel. Ay yok. Ay hayır. Ay hayır hayır hayır. Ben İzmir'de.
İzmir'den yüksek tıpları da kazanabiliyoruz.
Ya.
Çok güzel bursları var, imkanları var özel üniversitelerin.
Ama benim eltimin bak bir dakika.
Hocam ben bunu yapamadım.
Bir dakika.
dört yüzüncü olmuş çocuk,
Amına kodum
evet.
farkında mısınız?
kaldır şunu.
Çocuk nasıl bir derecede şu anda?
Hanımefendi. Hanımefendi.
Beyefendi ne yapıyorsunuz?
Hocam bir dakika.
Bana bir durur musun? Benim hayatım söz konusu burada şu an.
Ya ya bir şey.
Aa!
Kurban olurum oğluma.
Benim hayatımın söz konusu
Aa hayır, hayır,
Ya ya.
olsun yerlerden bir tanesi.
hayır, hayır. Annem, abi.
Tamam oğlum.
Çok fazla.
Tamam. Tamam oğlum. Tamam. Tamam.
Tam kaldırdım ya.
Bir tane, tamam.
Ya kaldırdım ya, al kal.
Tamam. Kaldır şunu be.
Kaldırdım ne?
Kaldır. Kaldır.
Kaldırdım ya, al al kaldırdım al oğlum ağlama ne ağlan al
Tamam. Oğlum tamam.
Tamam, ay ben onu içecektim ama.
ağlama karı gibi.
Bağırma çocuğa sus.
Neyse hadi bakalım.
Hocam ben şimdi bu alet çantasını kaldırdım. Neresi gelir? Bir bardak da ben içebilir miyim gelsin?
Siz çocuk yaladı onu bayağı ama ben içmeye.
Hocam benim dediğim gibi e, benim eltimin
Afiyet olsun.
Oh buz gibiymiş ya.
kızı İzmir'de tıp okudu.
Tamam ama bakın hanımefendi, ben size şeyi anlatamıyorum.
Tıp okudu.
Evet hocam.
Çok güzel İzmir o üniversiteleri.
Şu an yaptığı derecede İzmir'in üniversiteleri evet çok güzel ama biz zaten daha yükseklerini, özelleri
Evet.
Evet.
yüzde yüz burslu olarak kazanabiliyoruz.
Hocam özele gitmesin, devlete gitsin.
Ama ayrıca zaten ayrıca burs imkanı, burslu kazanıyor.
De özel pahalı. Özel pahalı.
Burslu burslu yüzde yüz.
Burs ne?
Yüzde yüz bu, yüzde yüz
Biz burslara
Beleşe.
bedava.
yalan.
Beleşe.
Bedava kazanıyor.
Beleşse gitsin hocam.
Onlar onlar yalan.
Beleş.
Bizi dolandırırlar.
Hayır ama ilk beş yüzde zaten ona devlet de ayrıca bir sürü burs imkanı
Hayır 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 hayır.
Oo Kıbrıs,
sağlıyor olacak.
Hayır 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 hayır.
Kıbrıs'ta okullarda kumar, kumar bağımlısı olur bu
Yurt dışı imkanları var, bir sürü
Anne.
çocuklar.
Oğlumuz
Anne bu benim
şey var.
Kumar bağımlısı.
peşime böyle.
Ben o
bizim
Hayır tabii.
bursları bildim. Eczacılık, meczacılık Kıbrıs'ta var.
Ben.
yok yok.
Ama hayır, hayır, hayır.
Onlar hep kumarcı oluyor.
Anne benim
Kıbrıs'ta değil,
Bad
peşime böyle.
İstanbul'da.
boys.
İstanbul'da.
Benim peşime
Canım.
Sus be.
bana yapmıyorsunuz ama hiç beni
Oğlum sen de ağlayıp durma karı gibi
Oğlum.
dinlemiyorsunuz
ya.
Canım senin kafanda bir
ama hiç.
Çocuğum.
bölüm var mı?
Ya oğlum karı gibi ağlama.
Ben, ben ya kafamda bölüm var benim.
Bir, bir öğrencimi dinleyebilir miyim?
Çocuğum.
Çok özür dilerim.
Kafamda bir bölüm var.
Çok affedersiniz.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Oğlum kusacağım lan.
Ben, ben Eskişehir animasyon yazacağım.
Ne bölüm?
Oğlum animasyon.
Oğlum sen iyice kafayı yedin ha.
Bak animasyon. Bir dur be, bir dur be.
Ben Eskişehir'de karı sikeceğim.
Lan Eskişehir.
Canım ama senin sıralamanın
Eskişehir'de sevgilim.
Zina yuvası lan Eskişehir.
çok çok altında.
Zina yuvası Eskişehir.
Animasyondan ne yapacaksın animasyon?
Sıralamanın çok çok altında, emin misin?
Ben sıralama, ben sınava girdim.
Ay fenalık geçireceğim ben burada ya.
İyi olsun diye girmedim.
Oğlum ananı götten mi gidireceğim pezevenk?
Bir sakin olabilir miyiz
Ama şimdi benim de
Senin
lütfen?
hayallerim var ya.
hayalini çıkarım.
Benim bir
Burada
Oğlum.
hayalim var.
küfredemezsiniz beyefendi.
Bak bizim gündeki Gülnihal Hanım'ın oğlu tıp okudu.
Tamam.
He.
Tamam.
Doktor oldu çıktı.
Canım benim.
Doktor oldu çıktı. Animasyonu götüne mi sokacaksın?
Götüme sokmayacağım.
Hayatım.
Götüme
Oğlum
Bak animasyon.
sokmayacağım. Ben Ben Eskişehir'de
tıbbı
Animasyon diyor.
okuyacağım. Karılar orada teklif ediyor.
Şey yap canım,
Ben Eskişehir'de okuyacağım.
Ay
Tıp diyoruz tıp.
canım.
tövbe tövbe estağfurullah.
Eskişehir ha.
Allah'ım sen bize günah yazma ya Rabbim.
Medya ve görsel sanatları Koç'ta falan da okuyabiliyoruz. İstersen öyle değerlendirelim en azından.
Eskişehir'de ortam böyleymiş.
Hocam koça gitmesin.
Neden Koç'a gitmiyor?
Hocam böyleymiş Eskişehir'de ortam ama.
Hocam.
Yüzde yüz burslu bir yerde okumak ne demek İstanbul'da?
Oğlum.
Sen biliyor musun canım?
Sen ne kadar terbiyesiz oldun be.
Ha.
Ananı gözden mi gidireceğim
İstanbul'da.
Ha, öyle
pezevenk?
Vallahi ben
diyorsun.
İstanbul'da.
fenalaşacağım şimdi burada.
Öyle diyorsun.
Anan ölsün mü orospu çocuğu?
Ay yemin ederim.
Tamam ya, ölmeyin ya.
Anan ölsün mü?
Tamam ölmeyin.
Bak vallahi fenalaşacağım burada.
Bu kadın senden ne çekti?
Ne çektim ya?
Eskişehir'dekiler senin peşinden koşacak.
Es
Ha, ha,
Öyle.
hocam,
onlara
Hoca kulağına
hocam.
ha, şey yapacağım.
Eskişehir olmaz.
Hayır.
oğlanın
Eskişehir değil, İstanbul'a gidiyoruz.
Eskişehir.
İstanbul olur mu?
İstanbul'da.
İstanbul pahalı olmaz.
İstanbul'a bursla gidiyoruz.
Benim param yok.
Yurt,
Bir sus be.
Benim param yok.
yurdu da karşılıyorlar zaten.
Hocam.
Yüzde yüz burslu.
Bakın biz burs diye bizim
Onlar öyle yurda alırmış, o şey FETÖ'cü olurmuş onlar.
Medya, medya okuyacağız beyefendi.
Medyada çok sikko değil mi hocam? Özür dilerim aa, babamdan.
Görsel sanatlar.
bak bir dur.
Medya ve görsel sanatlar.
Ben çünkü Picasso, ben sanatçı.
Ama şunu bir kaldır, bu adamı görünce benim midem bulanıyor.
Ben sanatçı olmak istiyorum.
Bundan gezme oğlum ya.
Sanatçı ne?
Şundan bir gezme ya.
Bu adamla böyle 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 senin senin ne bu adama resmi var, bu adam beni bir yerlere getirir.
Ya deden mi atan mı bu senin ya? Ya atan mı deden mi ya? Sen bu adamın resmine ne giden ya?
Sen sanatçı, sen kim olduğunu biliyor musun sen kendini? Sen kendin, sen evin içinde ne yapıyorsun? Emekli maaşına geçmiyor musun? Puş!
Oo.
Bizim Fatma'nın kızı bizim
Katarsis diyoruz buna. Duygu boşalması yaşadı bir anda. Katarsis yaşadık, hiçbir
Ne
ya
problem yok.
katarı, ne katarı?
Pedagojik, pedagojik bir tanem bir dakika.
Katar, Katar olmaz. Katar, Arabistan'a gidemem hocam.
Olabilir böyle şeyler.
Sanatçı oldu aç kal.
Çok yoğun olarak stres,
Sanatçı oldu aç kal. Sanatçı oldu.
Senin gibi teknisyen bilgisayar bir şeyler
stresli bir dönemi.
Vurma lan.
Bir de
yapıp da mı aç kalayım ha?
Ben, ben usta başıyın ananı sikerin senin, bak üstüme gelme.
çok stresli, öfke problemi ama biz senin Necati Bey
Hocam bir dur.
Necati
Vallahi bak.
pedagojik olarak
Vallahi matkabı kafana vururum senin.
Necati Necati ananı siktiğim niye bağırıyorsun Necati?
pedagojik olarak şu an normal. Aa, Birgül
Delirt, delirtti
Bağırmasana.
Bir şey,
Hanım, Birgül Hanım
beni ya.
vallahi tıp
Oğlum.
lütfen.
okur, tıp okur. İlk ilk ötenaziyi size yaparım bak.
Oğlum. Bak babaannenin
Canım.
Bak tıp okur, ilk ötenaziyi size yaparım, tamam mı?
romatizmaları var. Babanın tansiyonu var.
Nazisi, ne nazisi?
Huzur evine vereceğim babaanneni.
E, amına kodumun çocuğu
Aman ne yapayım,
Hocam.
seni.
tamam.
Bağırıp durma büyüklerinin
Hocam şimdi.
Picasso bende kalsın.
yanında.
Picasso'mu bırak.
Picasso.
Hocam bunun burada götü kalkıyor. Evde ben bunu sikeceğim merak etme.
Hayır öyle bir şey yok.
Ama yani bakın ben gerçekten tansiyonum falan düşecek benim artık ya.
Hayır ama. Bakın yaptığı derecenin farkında mısın?
Yani
Şöyle yapalım. Sabancı'da sanat ve sosyal bilimler programı okusak neden?
Sabancı olmaz. Sakıp Sabancı'ya kuru.
hocam İstanbul'u biz öde İstanbul'u biz ödeyemeyiz.
Sebebi nedir acaba?
Sevmiyorum.
Özel bir probleminiz mi var?
Babam diyorsa haklıdır hocam.
Çalışmak, çalışmak. Ben sevmiyorum.
Canım,
Üslup.
Sabancılar bizde sevilmez.
sanat ve sosyal bilimler pro- programı eşit ağırlıkta ilk dört yüzde zaten.
Konuşma tarzı hoşuma gitmiyor.
Ha.
Sen beş yüz altmış bak gelmeyebilebilir.
Oğlum bak sen oğlum oğlum beni bir dinle bir.
Bilkent'te psikoloji diyelim. Bilkent'te psikoloji
Ha.
Ben devlete sırtımı yaslamadım.
okuyalım mı? Bilkent'te psikoloji.
Bak sırtıma bir bak.
Ee.
Sırtım yamuk.
Sır babanın sırtı.
Çalışmaktan sırtım yamuk. Gördün mü sırtımı? Bak bak yıllarca anamı siktiler.
Devlettekilerin de omurilikte sıkıntı var.
Otur be otur.
Hocam, hocam onu iyi dediniz arada.
Ne?
Hocam, hocam bir şey diyeyim mi?
Demedim bir şey.
Bu çocuk tıpı kazandı mı?
Oğlum,
Ha?
Tıpı okur mu?
Oğlum.
Okur.
Tıp.
Tıp okuyacak.
Ama siz karar
Ya tıpı.
Ya dok
veremezsiniz
Ya san...
doktorun maaşı
Virgül Hanım.
Bu ne?
yüz elli bin alır doktor.
Bunu, bunu görüyor musun bunu?
Ya bak.
Bunu görüyor musun?
Doktor yüz elli bin alır.
Bu ne? Bak Picasso'yum şu an. Gördün mü?
Bak bu adamı biz
Sanatçı
Ya
tanımıyoruz.
olacağım.
senin puanınla tutuyor.
Bu kim ki?
Sanatçı ol.
Sana çekici götüme mi sokayım?
Dünyaya bir eser bırakacağım.
Sabancı'da
Sen sanat.
Çekici götüme mi sokayım?
yönetim bilişim.
Çekici götüme mi sokayım?
Sabancı'da yönetim bilişim.
Ya ne öğretip bilişeceğim ben hocam?
Oğlum.
Oğlum.
Yönetim Sabancı'da.
Hocam ben çizik yapacağım. Karılarla gezeceğim.
Devlete sırtını ya.
Uyuşturucu kullanacağım. Üniversite isteyeceğim. Partilere gireceğim.
Hayatım.
Patlatacağım. Of.
Yap, yap, yapma anası yapma anası.
Ya, anacığım
Anası yapma.
Anam vurma anam.
Anası yapma.
lütfen Virgül Hanım, Virgül
Yavşağı seni.
Oğlum.
Hanım.
Oğlum yapma.
Ağzına sıçmayayım.
Bak anan
Virgül Hanım.
Tamam annem tamam.
delir.
Canım. Canım.
Ay, iyi.
Bunları üniversitede hangi bölüme gidersen git yapabilirsin zaten.
Oğlum. Oğlum.
Sanat gene yap.
Oğlum.
Sanat sana para kazandırmaz.
Ana, anası bir dakika.
Para kazandırmaz.
Anası.
Yumruğu yeter.
Bak şimdi bizim bir farkındalık yaşamamız gerekiyor.
Öğretmenim. Ö öğretmenim. Bir oğlumla bir konuşabilir miyim?
Ama siz konuştuğunuz zaman...
Oğlumla bir ke... Oğlum.
Ay bana gına geldi.
Gel oğlum.
Babam.
Ama tercih haftasına kadar siz konuştunuz beyefendi zaten.
Bana gına geliyor.
Bir haftamız var çocuğun geleceği diyorum size.
Senin lan! Pezevenk!
Sus lan.
<laughs> Oğlum.
Sus.
Ha.
Güzel oğlum.
Sus bir ya.
Efendim babam ha.
Bana sesinizi yükseltemezsiniz.
Bir daha hocama sesimi yükseltme
Sen ne?
Çok hocam çok
tamam.
Hocam.
özür dileriz. Çok özür dileriz.
Efendim baba.
Ne istiyorsun oğlum sen?
Ha.
Hı.
Baba karı.
Oğlum.
Bölüm ne istiyorsun oğlum?
Oğlum.
Ne?
Bak ben seni anlıyorum.
Ben sanatçı olacağım.
Sen gel.
Picasso'nun fotoğrafını gördüm geçen.
Sen şimdi oğlum. Güzel oğlum.
Ben onu sana halledeceğim.
Öğretmenim.
Girdiği üniversitede bir tiyatro topluluğuna girer, hallederiz.
Oğlum gene sanatçı ol. Gene sanat yap yani ama para para ha,
Hobi olarak yap diyor.
Hayır, hayır.
hobi olarak
Hobi değil bu, hayat meselesi.
para
Hayır.
Doktor olacak.
kazanamazsın oğlum.
Sanatçı olacağım.
Dok Be, be, beni dinle bir.
Sinek minek çizeceğim. Bak beni çıldırtmayın.
Ne sinek
Doktor
Sen
çizmesi be gerizekalı.
olacak.
sanat gene, bak sen yine sanat, hayır tamam.
Doktor olacak. Doktor olacağım mı?
Olmayacağım.
He? Ne olacaksın?
Doktor olacaksın oğlum.
İstemiyormuş, istemiyormuş
Ne olacaksın? Bana,
Doktor olacaksın
çocuk.
bana bir cevap ver.
oğlum.
Bak ben burada seni seni bakıyorum.
Doktor olacaksın.
Tamam.
Ne olacaksın?
Hocam yazalım tıp.
Tıp yazmayalım.
Ne olacaksın?
İzmir'de
He?
Sanatçı olacağım.
Sanatçı mı?
sıralamasının çok altı.
Sanatçı olacağım.
Şunu bir öldüreyim bırakın
İzmir'de sıralamasının çok
Bol
da.
altında.
pantolonlar giyiyorum diye dayak yiyeceğim mahallede, anladın mı?
Necati Bey, Necati Bey,
Ya
Sanatçı olacağım.
Şunu bir öldüreyim
sen niye böyle
Necati Bey,
koyun da.
serseri oldun be?
Şunu bir öldüreyim koyun.
Allah'ın belası.
Aman sok.
Necati Bey.
Pardon hocam, özür dilerim hocam.
Yapma yapma.
Şöyle yapalım. Ben sizin isteklerinizin çok farkındayım ama
Pardon hocam.
Kadrajı bozma! Amına koyarım seni,
Oğlum,
tamam,
kadrajı bozma.
oğlum babana öyle denmez, sıçmayayım ağzına bak
tamam, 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 tamam,
Pardon.
yapma.
tamam.
Oğlum iyi misin oğlum?
Virgül Hanım, şimdi sizin söylediğiniz üniversiteler ve bölümlerdekilerden çok çok yüksekteyiz biz zaten.
Oğlum iyi misin?
Tamam.
Daha iyilerini kazanacağız ve siz günde o kadınlara hava atabileceksiniz.
Hocam okuyamam ki ben.
Ama biz en iyi
Hocam tıpı devam ettiremem
Canım,
bakın.
ki.
ben tıp, tıp yazmayacağım canım sana zaten.
Oğlum tıp
Sen
Ha.
yüz elli bin lira maaş.
sakin ol. Sen annen baban gidene kadar bana bir he de, tamam mı?
He iyi mi?
He tamam he hocam he.
İyi mi yüz elli?
He he.
Şöyle. Ha, bakın şöyle yapıyoruz.
Arabanı altına çeken.
Biz ama bizim eşit ağırlıkta derecemiz daha yüksek
Ala çeke.
Hocayı dövemiyorum.
sayısal yerine.
<laughs> Hocayı dövemiyorum.
Sayısal yerine o yüzden
Hocam eşit ağırlıktan doktor olunuyor mu?
eşit ağırlıkta biz sanat ve sosyal bilimler programlarıyla alakalı.
Hayır. Hayır. Hayır, para yok. Bakın orada iş, işsiz kalacak oğlum.
Şimdi hayır.
Hocam.
Sabancı'da Koç'ta okuyan kimin işsiz kaldığını gördünüz Allah'ınızın aşkına.
Biz orada hiç görmedik okuyan.
Tamam işte bak olacak.
Sakıp Sabancı Sabancı'da mı okudu? Sakıp Sabancı Sabancı'da mı okudu? Yok.
Sakıp Sabancı Sabancı'yı kendi kurdu zaten.
E okumadı.
Ama zaten amaç o zaten.
Soy ismi Sabah. Senin soy ismin ne?
Sakıp
Ama hocam.
Sizin, sizin soyadınız
Sabancı'da ko...
Bizim soy ismimiz Delikli Delikli.
nedir?
Sence olur mu?
Delikli Üniversitesi'ni duydun Duydunuz mu Necati Bey? Delikli Üniversitesi yok
Delikli Üniversitesi var mı?
Yok çünkü.
çünkü öyle bir yer.
Bizim soyadımız Delikli.
Ama bak Sabancı'nın var. Neden? Çünkü adam yapmış ve başarılı.
Hocam İzmir'deki o tıpı biliyor musunuz?
Meslek garantisi veriyoruz. İzmir'deki tıpı biliyorum da hanımefendi.
Böyle güzel güzel böyle kampüsleri kocaman kocaman benim gülmek halim kız.
Küçük parkaya mı düşsün çocuk?
Deme, onu biplemem lazım.
Olur, olur.
Oğlum bir şey düşmez benim oğlum.
Düşerim.
Benim, benim oğlum çok şeydi, biz onu yetiştirdik.
Hayır.
Hocam sen oradan
Hiçbir şey düşmez.
Bakın.
yazıver, tıpı bir yazıver bakalım bir.
Tıpı hangi üniversiteye yazayım?
Bütün tıpları bir yazıver. Hadi. İstediğini yaz, tıp yaz da istediğini yaz.
İstediğimi yaza bakın şimdi. Ben size seçenekleri söylüyorum.
Ben onu ne ee, ara şeyi Murat'ı ara, hangi şeyde okumuş?
Top, top, top
Dur bir, dur bir.
İzmir'de,
yazalım.
Murat'ı bir arayalım.
İzmir'de, İzmir'de okudu.
Al, alalım, sen konuş, sen konuş.
Ya İzmir istemiyorum, İzmir istemiyorum, İzmir
Ekonomi ve Teknoloji
Bir dur, şu bu
istemiyorum.
Üniversitesi'ni yazalım.
Murat'ı bir dinleyelim, Murat'ı bir dinleyelim.
E Murat, e, bu, senin kız nerede okuduydu?
O, ODTÜ bilgisayar yazalım.
Senin kız, hı, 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 evet, hı, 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 evet, he.
ODTÜ bilgisayar yazalım.
Bir dakika hocam ya, şu Murat bir cevap versin.
Hadi ya. Tamam.
Matematik.
Hocam.
Hocam, Ege'ymiş.
Ama Ege'deki
E, Ege'ye yazın hocam.
Ege miydi?
Ege'deki
Ege'ye yaz. Ege'ye bir yaz.
İzmir'de mi?
İzmir Ege.
Ege bu çocuğun, bak bu çocuğun potansiyelinin altında.
Nasıl güzel değil mi oralar? Yeşil yeşil.
Ege yaz.
Potansiyelinin
Yeşil.
Ege yaz.
altında.
Hadi.
Çocuğu harcatmayın
Tamam hadi.
Ege'yi bir yaz bir Ege'yi.
bana. Çocuğu harcatmayın bana.
Ege diyor.
Ege bak Murat
Ege diyor.
Ama bakın Ege olmaz.
bak Murat diyor. Murat diyor.
Ege'yi ya da ama bakın çocuk derece yapmış.
Murat Ege diyor bak. Murat'ı bildi.
Murat Ege diyor.
Ege'de harcanır.
Vardır.
Murat Ege ya.
Harcanır. Harcanır.
Benim konuşmam gerekir mi?
Evet bir
Ha.
Konuş oğlum.
tanem. Senin konuşman
Hadi bakayım.
O zaman ben artık bir itiraf etmenin vakti
gerekiyor zaten.
Heh.
geldi.
Tamam.
Tıp istiyorsun değil mi?
Ben tıp ve mühendislik yapamamamın sebebi var.
Tamam.
Ben sınavda nasıl dört yüz yaptım bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun oğlum?
Nasıl yani? Bütün yıl birlikte çalıştık zaten.
E, ben iç açıcı değildim o kadar. dört yüz ve beş yüz gelecek kadar.
Ama yani tamam, benim de beklentimin biraz yüksek.
Evet.
Yani üstünde
Hocam ben
Ama benim oğlum çok
şaşırdım ama
salladım.
zeki.
orta öğretim başarı puanımız yüksek ya biz okul özel okulda okuduğumuz için.
Oğlum. Sus oğlum.
Hocam ben salladığım için
Oğlum sus.
Tamam, ne istiyoruz ama?
hani mühendislik yapam.
Ama ben yine de sana
Sus oğlum.
Ben hakkımla kazanmadım ya dört yüz.
Sana lan.
Tamam tamam.
gir yine çıkarsın bir şekilde.
<clears throat> ee, hayır.
Sus ardını üzümünü yiyip bağını.
Çok çalıştı bizim oğlumuz.
Evet, ben de
Çok
Sabahlara kadar
şahidim
hiç
sabah
zaten.
çalışmadım ya.
böyle çalıştı.
Zaten ben ben zaten birazdan e, bir reklam ajansıyla anlaştım. Yani kendisiyle de hayır, kendisiyle ama hayır, hayır.
Ne reklamı bu? Kimin reklamı lan? Sen bizim oğlumuzu uyuşturucu bağımlısı mı yapacaksın?
Sen bizim oğlumuzu...
Ya öyle gittim zaten.
Ben kişisel olarak me- koçuyum ya kendisinin zaten. A- akademik
Koça gitmeyecek.
Koç yok.
hayır, akademik
Koça gitmeyecek.
Koç yok hayır. Aman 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 hayır.
akademik danışmanıyım ya.
Ege'ye gidecek. Tıp Ege.
Tercih a- akademik danışmanıyım ya.
Murat dedi. Murat. Murat Tıp Ege dedi.
Tıp Ege diyor Gülnihal'in oğlu
Murat.
Murat'ın amına koyayım.
Gülnihal'in.
Bak benim ağzımı açtırtmayın.
Ha, hocam ne güzel dediniz ya. Hocam iyi dediniz.
Ege'de tıp okumakta ne var? Siz saçmalıyorsunuz ya.
Sana ne? Senin oğlun mu köpek? Çık git. Dur dur.
Lan senin malın mı sen yaptın diye çocuk ne istiyorsa onu okuyacak.
Oğlum da istemiyor. Senin istediğin ne istemiyor?
Bağırma Cazgır.
Şunu bir öldüreyim.
Çocuk ne istiyorsa onu
Allah belası.
Şunu bir öldüreyim.
okuyacak.
Çocuk tıp okuyacak.
Sizin yüzünüzden hayatı mı piç olsun? Mutlu olacağı mesleği okuyacak.
Bir kere daha kadrajı aha bozan var ya.
Ya mutlu.
Amına alnlarının ortasına çakamı.
Oğlum babanla düzgün konuş.
O bana çekmiş oğlum.
Babanla düzgün konuş.
Tamam, tamam.
Oğlum bak.
Oğlum tıp kötü meslek miydi?
Tamam.
İşte doktor.
Tıp kötü meslek demiyorum.
Hayır. İstemiyorum tıp falan.
Al otuz arabana ağzına çek.
İstiyorsun. Olmayacak tıp. Tıp olmayacak. Aa, sana çekeceğim. Tıp da olmayacak.
Benim takımım ağzını sikerim bak senin.
Aa, sana da koyacağım. Tıp da olmayacak.
Bana da yaptılar aynısını.
Pislik.
Oğlan kafayı yemiş.
Araba veririz altına dediler, vermiyorlar.
Ben yemin ediyorum gittim ya.
Öyle bir şey yok.
Vallahi gidip geldim ya.
Hayır.
Oğlum babanın
Ne?
Lütfen çıkar mısınız?
korneasını sana vereceğiz.
Çıkar mısınız? Ben öğrencimle tercih danışmanlığımı yürüteceğim. Ö S Y M sisteminden kontrol edersiniz.
Şunu kafana vur öldürürüm seni.
on gün boyunca değiştirme şansınız var zaten.
Picasso dokunma ona.
Çocuk bizim çocuğumuz, çıkmıyoruz.
Son kontrol... Çocuğun sadece senden olmaz. Senin malın değil hanımefendi.
Çocuk benim ya.
Ya bu sikim sonik bir dershanede asgari ücretle çalışan hoca değil mi? Bu niye bu kadar idealist ya?
Çocuk benim değil mi ya?
Sen de emekli maaşınla belini doğrultamayan bir tane hıyar değil misin amcık?
Elime bak.
Babanla düzgün konuş.
Elime bak.
Konuşmayacağım. Babamla düzgün konuşmayacağım.
Şimdi kafada yiyeceksin bak.
Hayır, Murat'ı da aramayacağım. Diyeceğim ki Ege'ye gitmeyeceğim. Alele koyarım.
Anana yansın ama. Anana yansın ama.
Hep sen yüz verdin, hep sen yüz
Ya
Yapma,
verdin.
kafayı yedi.
yapma, yapma, yapma.
Şuna zamanında iki tane tokat vurmadın.
Vuramıyorum ki masadan.
Hayır ya, ne münasebet ya. Şiddet mi kaldı Allah'ınızın aşkına?
Uymuştum şimdi.
Delirdim ya. Anamdan babamdan alacağımdan delirdim.
Tamam, sakin ol. Ben
Oğlum sakin ol, tam ne,
Manyak
seni bütün
ne istersen
gerizekalı.
kriterlerine uygun bir meslek bulacağım ama ailenle
ona git, Allah belanı vermesin. Ne istersen ona git.
Hocam.
anlaşmamız gerekiyor.
Ben bıraktım. Hayır bıraktım ya.
Hocam bunun burada götü kalktı, tamam mı?
Hayır benim göt.
Burada böyle götü kalktı.
Hayır.
Evde ben zaten görecek o.
He evde aynen.
Bakın.
Sen evde göreceksin sen de.
Sonra ne yapacaksın beni?
Dile girdin mi?
Ben hepsini bıraktım. Ben, yo ben hepsini bıraktım. YouTube çekeceğim. Sikerler bundan sonra. Vallahi YouTube çekeceğim.
Ama derece,
Oğlum
Kafayı kırdım ben.
derece,
Kafayı kırdım.
sıralamanı kullan.
YouTube, YouTube çekeceğim.
derece, derece
Kafayı kırdım.
Ben ne bu be?
yaptık.
Sıralaman müsait
Ya
Derece,
tıpa.
sıralamamdan bana ne?
derece yaptık.
Müsait.
Ama bak eşit
Sıralamamdan bana ne?
Sıralaman tıpa müsait.
ağırlıkta da istediğimizi yazabiliyoruz.
Babacığım annem, babam.
Bak sana diyorum ki zaten bak sözelde istediğin bölümler, bak medya ve görsel sanatları ben Koç'ta
Oğlan kafayı yedi. Ya hocam bir bırak bizi ya. Sen oraya bir Ege'yi mi yaz Ege'yi?
Hocam Ege tıp yazalım.
Ege'yi tıp Ege'yi mi yaz bir?
Ege
Tıp Ege yaz.
Tıp Ege.
Üniversitesi Tıp Fakültesi sıralamamızın çok altında beyefendi.
Çok güzel. Çok güzel ama bak bir görsen.
Tıp
Bütün burs,
Orayı bir
Ege'yi yaz.
burs imkanlarını kaçırırız.
görsen oğlum.
Tıp Ege'yi yaz.
Ama bak orayı bir görseniz.
Yurt dışı imkanlarını kaçırırız.
Tıp yurt dışına gitmeyecek.
Yurt dışına gitmeyiz biz. Yurt dışı yok bizde.
Ne demek yurt dışına gitmeyeceğiz?
Tıp Ege.
Burası biz.
Ne?
Yurt dışına gitmeyeceğiz ne demek?
Gideriz ya gerekirse.
Hayır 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 hayır.
Erasmus Plus olan bir
Gerekirse gideriz.
Hayır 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 hayır.
üniversiteyi yazalım daha güzel.
Biz milletimiz, vatanımız milletimizdeyiz biz.
Kumarbaz olur.
Hayır, ben de öyleyim zaten.
Hayır. Sus. Kendin hiçbir şey bilmiyorsun ya. Seni kim öğretmen yaptı be?
Ben de...
Hani bir çakacağım ağzına bak.
Hanımefendi.
Anne lütfen düzgün konuşur musun?
Yeter be sabahtan beri.
Sakin olur musunuz?
Anneme bir daha sesimi yükseltme böyle.
Anlamadım canım.
Hocam indir.
Amına kodumun çakalı.
Vurma çocuğa.
Artık yeter, vurmayayım vurmayayım dedim, yeter ya.
Ee, oradaki fakülteler çok güzel. Ege Üniversitesi.
Tamam da hanımefendi, Ege Üniversitesi müthiş bir yer.
Müthiş bir yer, müthiş.
Ben de katılıyorum. Çok okeyim bu fikre ama daha iyisini kazanabiliyoruz dedi.
Bak Gülnihal bana dedi ki senin dedi o alan orayı kazanamaz dedi. Kazandı.
Daha iyisini kazanabiliyoruz.
Kazandı. E tamam orayı yazalım.
Daha iyisini kazanabiliyoruz.
Bir şey yazsak mı artık be hani ha?
Ege'de tıp beş binde çocuk yapmış.
Ha.
beş yüz.
Ne güzel işte rahat rahat girer.
Aradaki dört bin beş yüz kişilik kontenjan var. Saçmalamayın ne olur. Bir sürü güzel imkanı var.
Ege tıpı yaz oraya bir Ege tıpı.
Her yerde okuyabilir. Ege Tıpı yirmi dördüncü sıraya yazarım.
Ya beş yüz beş bin ne fark?
yirmi dört
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün seçim döneminden bir şeyler paylaşıyoruz. Evet, burada ailem var. Bugün annem annem vuruyor. Annem vuruyor.
yapmıyorum.
Kapat.
Burada da annem var. Burada da
Gerizekalı.
Virgül Hanım. Virgül Hanım.
garipçinin bir babam var. Aa, parmağım gitti.
Seni boğarım.
Evet, şimdi bunlara YouTube bekle hocam ya.
Canım.
Ulan
beş yüz tam puan yaptım ve YouTube'da acaba ne yapacağım göreceksiniz.
bana fenalaşacağım ben yemin ederim ya bu çocuk beni delirtiyor.
Ama bakın. Hem herhangi bir yer yazar yerleşir, sonra gitmek istemezse orta öğretim başarı puanı kırılır. Aynı dereceyi yapamayız.
Allah siz beni yazdırdınız, puanlarım çok düştü.
Ya.
Bu amına kodumun özürlüsü nasıl yapmış o kadar puan?
Çalıştı bütün yıl.
Bak.
Benim tar-
Çalıştı benim oğlum çalıştı.
Aha.
benim akademik koçluğum sayesinde.
Aha bak üniversite, ah bak dört milyon izlendi. Ah. Ah TikTok'tan
Aman sikeyim.
E ne oldu şimdi?
da al on altı bin lira para geldi bir videodan al.
E ne oldu sen? Ne?
on altı bin lira para geldi bir videodan TikTok'ta al.
Dolandırılırsın.
Nereye dolan? Al senin I B A N'ını atıyorum anne bak.
Atma.
Yapma.
A
Attım. Bak geldi.
Kimseden para alma.
on altı bin lira tek video.
açıklama açıklama yazmayaydın. Açıklama yazmayaydın.
Canım.
Açıklama yazmadım.
Açıklama yazmayaydın.
Bırakıyoruz ya biz, böyle bir şey yok.
Bu ne o ya?
Gördün mü?
Nereden?
Video çekeceğim.
Oğlum nasıl çektin lan?
Ve ben ailemi çeksin. Ben delirdim ki.
İletişim tasarımı falan en azından.
Yo, iletişim tasarım masarım masarım hiçbir şey yok ya. Ailemi çekeceğim ben ya.
Medya.
Oğlum.
Ailemi çekeceğim. Medya işte.
Oğlum. Elinde mesleğin yok.
Psikoloji okuyalım.
Psikoloji. <laughs>
Psikoloji
Elinde
Var mı?
okuyalım.
mesleğin yok.
Hangi meslek?
Psikoloji okuyalım.
Sizin ne mesleği var?
O
Günlere katılacağım.
Canım benim.
fabrikaya gir bari.
Psikoloji okuyalım.
Ha?
Bari fabrikaya gir.
Ha?
Psikoloji okuyalım.
Ulan tek videoda cebinize on altı bin verdim.
Bak onlar,
Tamam.
Beni
Fabrikaya gir.
bak onlara
çıldırtmayın.
Hayır bak ama bu
güvenme.
Fabrikaya gir.
sonsuza kadar devam edecek bir şey
Fabrikaya gir.
Fabrikaya gir.
değil ya bir tanem.
Güzel bir işin olsun oğlum.
İstediğim bir bölümü
Polis ol bari.
Belli bir işin olsun.
yazalım.
Polis ol.
Yine senin istediğin
Ha, en olmadı polis ol.
Polis öğretmenliğe baş.
gibi bir şey ama imkanlarını
Okul
Olmadı polis ol.
değerlendirmemiz lazım.
öncesi. Okul öncesi.
Okul öncesinin sıralaması çok şey.
Fizyoterapi.
Çocuğum, çocuğum.
Beslenme ve diyetetik.
Fizyoterapist ol. A T T ol.
Kriz geçiriyor. Kriz geçiriyor.
A T T iki yıllık.
Hemşire ol.
Hemşire, ebelik yaz yazamıyoruz erkeksin.
Ebe ol.
Milli Savunma Üniversitesi, sen girmiş miydin M S Ü'ye?
Devlete sırtını yasla.
Benim o.
Ne yapıyoruz canım? Bir tanem.
Olmadı polis olursun, tamam mı?
Hadi kalkalım. Nefes egzersizleri öğretmiştim ya, hani üç saniyede alıyorduk. Hadi, hadi canım.
Ay hocam öldü galiba.
Ay yok bir şey yok ya, o öyle oluyor arada. Siz, siz bu çocuğa hiç mi bakmadınız? Arada gidiyor geliyor bu. Bütün sene böyle oldu ya.
Öyle mi? Biz onu
Öyle miymiş?
Tabii tabii.
numara yapıyor sanıyorduk ya.
Yo stresten arada kitleniyor, gelir şimdi.
Bak numara yapıyor ya şerefsiz.
Ha? O yüzden diyorum rehber öğretmenler her zaman anne babadan daha iyi tanır çocuklarını.
Oğlum sen...
Bebeklerim.
Sen bir şey bildiğin yok be.
<laughs> Hadi be, hadi be.
Ne konuşuyorsun be?
Allah aşkına.
Hocam ha.
Salak.
Canım. Şimdi bak.
Ben YouTube ya.
Sabahtan beri çocuğu biliyormuş gibi konuşuyor.
Tamam ben onu halledeceğim. Sen sadece şimdilik anne babanı tercih daha on gün daha devam ediyor. İkna et bu birkaç günlük süreçte.
Ver bunu, çıplak hissediyorum kendimi.
Tamam, tamam, tamam bir tanem.
E biz gidelim o zaman, yeter.
Vallahi ben fenalık geldi bana.
Tamam. Ama bakın potansiyelini harcamayalım çocuğun. Bir sürü imkanı var, burs imkanı var.
Harcamıyoruz.
Ege Tıp.
Ege yazmayalım.
Harcamıyoruz zaten. Tıp geliyor. E gitti okuyor.
Bakın ama Ege Tıp'tan daha yüksek yerleri kazanabiliyoruz.
Okuyabilir.
Yüzde yüz burslu devlet bir sürü burs imkanı sağlayacak. Hem Koç'ta ya da Sabancı'da okursa ne kadar güzel fırsatlar olacak farkında mısın?
yüz elli bin lira maaş.
Bilkent.
Evet. yüz elli bin lira kim alıyor bugün oğlum?
Burs veriyor, yurt veriyor, yemeğini onlar karşılıyor.
Bir videodan on altı bin kazandım, attım cep bankasına.
Bak oğlum atarsın ama o ha o senin mesleğin değil ki.
Ama bak ömrün boyunca bir videodan kazanamayabilirsin her zaman.
Sen meslek mesleğin yok senin.
Biz yine uzmanlaşalım bu alanda. Yine medya ile alakalı bir şey okuyalım ama uzmanlaşalım.
Polis ol altmış bin lira maaş.
Bak polis ol, me şeysin, garanti para.
Gerek yok ama bak fiziksel yeterlilik, sağlık testinden geçemeyebilir
Polis ol.
Ha?
orada.
Tanıdık yok sokardık da.
Sağlık testinde geçemeyebilir.
Bak doktor ol, yüz elli bin lira para be.
Terledi çocuk. Hayır ama onda da altı sene
yüz elli bin lira değil mi be?
Öğretmen ol bari en azından.
okuyacak. En azından derken beyefendi anlamadım.
En azından öğretmen ol.
Öğretmen ol.
Anlamadım en azından derken beyefendi.
Hiç yoktan öğretmen ol.
Öğretmen ol. Hiç olmazsa cebine düzenli para girer.
Ha, devlete sırtını daya oğlum.
Bari öğretmen ol.
Ha?
Canım sen öyle yerlere geleceksin ki devlet sana sırtını dayayacak.
Gidiyor, gidiyor, gitti, gidiyorum ben.
Sakin ol,
Nereye gidiyorsun?
Ben gidiyorum.
sakin ol, sakin ol. Bir şey
Oğlum.
<laughs> Vallahi gidiyor.
yok, bir şey yok.
O başka video, yapma
Üzeyir,
Vallahi gidiyorum.
öyle.
Üzeyir, Üzeyir, sakin ol.
Vallahi gidiyorum.
Sakin ol. Bir şey yok,
<laughs>
Aa, yazık böyle mi olur?
bir şey yok.
Ah siktir, böyle de olmasın ki. Orijin hikayesi yok ki bunun.
Hayır, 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 hayır.
Genel hep deliydim zaten.
Hayır, hayır, hayır öyle bir şey yok.
Oğlum sen deli meli değilsin, kendine gel be.
Yok ya.
Manyak.
Picasso. Picasso.
Tamam hanım hadi gidelim ya.
Haydi
Hadi kalk.
Otobüse,
bakalım fütüristik
Hadi.
otobüs, otobüsün saati geçecek hadi.
çalışmalar.
Otobüs. Oğlum kalk.
Çok memnun oldum. Gelecek hafta yalnız bekliyorum Üzeyir'i.
Ona nereden gireceğiz biz de tercih biz yapalım. Siz beceremeyeceksiniz.
Şöyle, hayır öyle bir şey.
Biz yapacağız. Hayır.
Ö S Y M'nin
Hayır.
Bu açıklıyor zaten.
sitesinden giriyorsun ama Ö S Y M'nin sitesinden giriyorsunuz.
Evet.
Şifreni anne babana söyleme Üzeyir, tamam mı?
Ne? Dört.
Söyleme.
Tamam.
Hocam çok memnun olduk tanıştığımıza.
Ben de çok memnun oldum.
Ege tıpı.
Salak, bunu niye yanında getiriyorsun?
Ben de çok memnun oldum.
Mal.
E işten geldim.
Ta ben I B A N'ımı yönlendiririm size tercih danışmanlığının birinci şey için. İkinciyi de zaten Üzeyir'le birlikte halledeceğiz.
Tamam. Biz buna girelim, Ege tıpı yazalım.
Sen ne yaptın da sana para vereceğiz biz.
YÖK, YÖK'e bakın mutlaka.
Ege tıpı yazalım biz.
YÖK Atlas'ta bütün üniversiteler
Evet.
Ben sana beş kuruş vermem.
var zaten.
Kalk.
Hadi gidelim.
Biz tıpı yazacağız zaten. Bu kadın bir bok bildiği yok.
Hadi gidelim. Sen de oturduğun yerden para mı kazanın? Ben o parayı kazanmaya götüm sikeyim.
Hiçbir bok yapmıyorsun be.
Ama ben oturduğum yerden para kazanabilmek için lisans okudum zaten beyefendi.
Kalk. Kalk lan,
Al.
Ne ne
kalk lan.
Öyle bir şey yok Üzeyir'cim.
dur be be dur be.
Al para.
Bak senin istediğin her şeyi biliyorum, farkındayım.
Hadi, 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 hadi.
Yazacağız, halledeceğiz. Ben sana medyacılıkla ilgili de istediğin
Kalk lan!
Oğlum.
her şeyi yönlendiririm.
Burun deliğim. <laughs>
Aa hayır, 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 öyle bir şey yok.
Bak bu da yapmayacağım.
Hayır yapma, yapma.
<laughs>
Dedik.
Dedik ve bitirdik.
Bitirdik.
Dedik ve bitirdik.